Hello babylerim. Kanalıma video hepiniz hoş geldiniz. Ee, evet babyler. Ee, bugün sizinle birlikte kış tatiline gidiyoruz. Evet. Selamlar. Selam değil aşkım. Hello. Koskoca adamım hello mu yapacağım ya? Bak şöyle yapacaksın. Hello aşkıtonlar veya hello babyler. Böyle bir şey. Ya Duru bir git. Neyse. Ee, son attığım videodan beri pek keyfim yoktu ama keyfim yerine geldi. Yani diziyi saymıyorum. O, bazı insanların bazı insanları suçlaması gibi şeyler. Anladınız siz, boş verin. Neyse, bugün sizinle birlikte kış tatiline gidiyoruz. Kar tatiline gidiyoruz. Ee, bu kez tatil çocuklar, ilk kez tatil çocuklara gelmedik, farkındasın değil mi? Evet. Ee, çünkü çocukları annemlere bıraktım. Harika olacak ya bence. İkimiz ilk defa tatile çıkacağız. Çünkü çocuklar e, olduğundan beri altı yedi yıldır biz tatile çıkamıyoruz. Aynen yani baş başa tatile çıkmayı özlemişim. Ben de. Ee, şimdi biletlerimizi aldık. Pasaportlarımız da burada. Birazdan e, giriş yapacağız. Hatta hem de hemen şimdi yapalım çünkü uçağımızın kalkmasına az kaldı. Tamam. E, ve özelde gideceğimiz için e, uçakta çok az yolcu olacak. Bir iki yolcu olabilir. Aynen. Hadi o zaman gidelim. Selam hanımefendi. Pasaportunuzu ve biletinizi görebilir miyim? Tabii ki ben hemen e, kocamınkine kendiminkine göstereyim. Bunlar pasaportlarımız. Bu, bu ikisi biletler. E, bu da e, bir kocamın bir benim pasaportum. Tabii hemen bakıyorum. Hı hı hı. Evet. Uçuş için uygun biletler bize kalacak. Tabii. Ee, biz geçebiliyoruz o zaman. Elbette geçebilirsiniz. Tamam, güzel. Ee, şimdi burada kontrolden geçeceğiz sanırım. Geldim, geldim. Ee, hanımefendi, e, çantanızı koyar mısınız lütfen? Ee, beyefendi bavulları koyun. Bunların hepsini böyle koyacağız sanırım. Şöyle.
Şüpheli bir şey görünmedi. Tamam, iyi, harika. Ee, bir de sizi şöyle buraya alalım. Kamerayla gelebiliyor muyum oraya? Ee, kamerayı bırakmanıza gerekiyor. O zaman aşkım gel sen şunu tut. Ben giriyorum. Tamam, sonra sen durursun, ben girerim. Tamam. Hmm. Üstünüz temiz hanımefendi. Ee, siz çıkın, siz girin beyefendi. Tamam, kamerayı tut. Üzerinize bakılacak olursa temiz. Ee, bavullarınızı alıp gidebilirsiniz. Şöyle bırakayım. Teşekkürler. İyi yolculuklar. Sağ olun, sağ olun. Ay, ne kadar kontrolden geçtik. Yoruldum ya. Daha uçağın kalkmasına birazcık varmış. Bir şeyler atıştıralım mı? Olur ya, ben de sana susadım. Şurada su var, içeyim biraz. Bunu da bırakayım ben. Otur şöyle. Ben sana su veririm aşkım. Ah. Benim yam kazın diye bir cipsin bir şey alayım. Bu arada e, babylerim, biz şu anda e, şeye gidiyoruz. Hmm, yani gideceğimiz yerin ismini unuttum ya. <sighs> Keşke birazcık e, şeyin olsa, hafızan olsa. Ya keşke, ben de çok istiyorum. Ama yok işte, unuttum. Neyse ya, uçakta hatırlayınca söyleriz. İnerken zaten hatırlayacağız, hatırlarsın inşallah. Sen niye söylemiyorsun? Ben de unuttum. Bana laf edene bak. Neyse hadi artık gidelim. Aynen, geç oldu, gidelim. Oo, hiç kimse yok. Aynen, harika. İşte özel uçuşları bu yüzden seviyorum. O zaman babylerim ee, ve aşkitonlarım, biz inince ben tekrar size kamerayı açarım. Aşkitonlar, biz eve geldik ama burası buz gibi. Dışarıda daha fazla duramayacağım. Bence. Evde biraz soğuk. Şimdi sobayı yakarız. Bu arada babyler, burası şeyin evi. Ebru'nun evi. İki katlı burası. Burası birinci kat, ikinci katı var. İkinci katında bulunan havuz var. Havuza gireceğiz bu soğukta.
Çünkü ölmeye niyetlendik. Aynen öyle. Ve ikinci katta eşyalarımızı falan yerleştireceğiz. Burada kalacağız. Yani çünkü buraya kızlar böyle geliyordu yani. Ama bu yıl onlar e, tatile gelmediği için biz geldik. Yani istediğimiz gibi şey yaparız. Kullanırız. Aynen. Burası çok havasız ya. Şu pencere açılıyor mu? Açılmıyor. Of. Tamam ya, hiç sıkıntı yapma. Şöyle göstereyim. Burası da e, kalacağımız yer. Burası da banyo. Bunun bir de ikinci katı var. Ve burada kalın kıyafetler var. Bunları giyeceğiz. Aynen. Şimdi sobayı yakalım. Aynen ve ikinci kata çıkalım. Dur ben şöyle yakayım. Odun var mı? Var zaten. Oduna gerek yok. Yaktım. Hadi gel ikinci kata çıkalım aşkım. Baby'ler, aşkitonlarım, bir tanelerim. Şu an ikinci katta ve ben ikinci kata bayıldım. Aynen burası çok güzel. Ve kızlar böyle dört, beş, altı kişi ve çocuklar geldiği için burada yine bir yatak var. Aynen. Havuza baksana, ısıtmalı. Aynen öyle. Buraya çok güzel gireriz. Zaten mayo falan da var. Aynen. Buraya e, asıl gelmemizin sebebi buranın e, dolabının büyük olması yani. Burada harika bir mutfak var ve Ebru yine burada yiyecek bir şeyler bırakmış biz, bizim için. Ve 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 o harika yer. Bebeğim burada size güzel bu videoyu çekip burada montajlayacağım. Burada güzel videolar falan çekeceğim yani. Burası sırf sizin için. Ee, burası sanırım çocukların e, odasından bir sanırım. Burası Luna'nın odası. Olabilir. Burada yine bir banyomuz var. Saç düzleşler, fönler. Ay canım, iyi ki kızların evindeyiz ya. Aynen, ne demezsin. Burada da küçük bir oda var. Ama bu odada kalmak istemem herhalde ama şunu birinci kata götürsek iyi olur çünkü donacağız. Aynen, hava biraz bayağı bir soğuk. Bunu da yakalım. Altta zaten soba yanıyor. Aynen, şimdi e, kıyafetleri yerleştireceğim. Zaten patenler falan burada. Bunları da yerleştirdik mi zaten işimiz bitiyor. Biz hemen bir yerleştirip gelelim. Burayı böyle yerleştirdik ama akşam oldu. Şimdi evde olduğumuz için rahat bir şeyler giyeceğiz ve şey yapacağız. Aşağı inip bir şeyler yiyeceğiz çünkü ben çok acıktım. Ben de. O zaman biz hemen giyip geliyoruz. Aynen. Şimdi bebeğim buradan birkaç bir şey alacağız. Çünkü aşağıdaki dolapta burada bazı şeyler yok. Mesela bu. Su, soyalı şey. Ee, süt, buna bayılıyorum ben. O bayılacak bir şey değil ama biliyorsun değil mi? Aşkım lütfen. Yukarıyı aç ve dondurmaları al. Tamam.
Çikolatalı ve şey portakallı var. İyi tamam olsun. Aşağı inelim hadi. Tamam aşkım, hadi gel inelim. Aşkı tonların bir videonun daha sonuna gelelim. Yemeğimizi falan yedik alt katta. Yukarı kata çıktık, oyun oynuyoruz. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda e, dışarı çıkacağız. İşte ne bileyim karda kayacağız, buz patenine falan gideceğiz. O videoyu kaçırmak istemiyorsanız abone olun. Size bildirimi gelsin. Ve o zil butonunu basın, onu açın ki size video altında bildirim gelsin. Hepinizi çok seviyorum. Bye. Bye.